Karşıya 2.6'cı geldi. <laughs> 2.6'cılar mezarlık kullansam da beni çok korkutuyor her zaman. Biz de ona bol şans diyelim. İlk 300 civarında falanız. Umarım öbür kule görür biniciyi.
Nope.
Yok, görmüyor. Heh. Ne oldu da döndü anlamadım. Mızraklar mı ittirdi onu? Evet. Valkür arkasına sakladım fırını çünkü rakipte evrimli silahşör var. Kulübe. Evet, güzel. Zehir basalım madem. Hatta mezarlığı da basalım. Oy, <laughs> sarmaşık var ya, rakibin bütün savunma sistemini bozuyor. Valkür çek. Valkür. <laughs> Dikkati çok kolay dağılıyor. Rakip buz ruhu atsa da dağılıyor, tomruk atsa da dağılıyor. Bir daha binici döndürecek. Oraya şimdiden kartları yığmaya başlayalım. Sonraki kartımız kulübeye. Kulübeyi koyabiliriz. Adamı gerçekten tebrik etmek lazım. İyi oyuncu diyelim biz de.